Eyfel.
Eyfel mi? Aa, şu an Eyfel'i mi görüyoruz?
Hello, taxi. Champs-Élysées.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Ay şuraya bakayım. Bugün benim... Evet. Arkadaşlar şu an saat sekiz suları. Daha yeni indik sayılır. Bilet aldık. Ee, ve şu anda yemek yiyeceğiz. Kruvasancıya gidiyoruz.
Arkadaşlar gerçekten sokaklar kokuyor.
Ay evet kokuyor.
Burnumuzun ucu gitti yani.
Ama şu an güzel. Hmm, bakalım beğenecek miyiz?
Oha. Paris'teki metro sistemi dünyadaki en büyük dördüncü metro sistemidir.
Aa, burada Lüksemburg.
Şöyle bir makyaj yaptık. Sadece göz makyajı ama güzel oldu. Göstermek istedim burayı da size. Bu geldiğimiz kafenin kahvaltı için geldik. Böyle içi. Yine bir getir gidiyoruz. Louvre Müzesi. Louvre. <laughs> Arkadaşlar bir tür peynir olan Louvre Müzesi o kadar büyük ki ve o kadar kalabalık ki. İşte bu Mona Lisa'nın tablosu için e, gittim asıl ama o kadar kalabalık yani düzgün bir şey çekemedim bile. Olsun yani çok güzel. Çok güzel. Şimdi heykellerin olduğu bahçeye gidiyorum. Ee, bizimkilerle böyle dağılmıştık. Şimdi oraya gideceğim. Bakalım.
Dit dit dit.
Aslında senin buraya çıkman lazım galiba.
Yorulduk ya. Arkamda Eyfel var.
Çıkamayacağım.
Çıkamıyor mu?
Çok heyecanlı.
Hadi, hadi, hadi. Şunun önünde fotoğraf çekelim, sonra yemek falan yiyelim.
Aynen. Dürüm bizi yaramızı sarabilir.
Aynen, yaramızı sarabilir.
Benim yaramı dürüm bile saramaz. <laughs>
Ay çabuk gidin.
Arkadaşlar şu an Efe'yi çekiyoruz.
Üstümü çıkartayım.
üç saat oldu.
Dilara duysun.
<laughs> Umarım buradakileri de beğenir.
Bir de beğenmezse, bir de beğenmez.
Bunlar şey olsun, fırlasın.
Tamam.
İşte Efe'nin gerçek yüzü bu. Yürüyeyim, uçayım, kaçayım.
Birazcık daha yürü, birazcık daha yürü.
Arkadan gideyim, gideyim, gideyim. Böyle saçımı toplamak istedim. Çünkü çok kabarıyor. Böyle ortam. Şimdi biz bayağı müzeyi gezdik, gezdik, gezdik. Şimdi de dışındayız. Biraz dışına fotoğraf çekineceğiz. Ay şuradan ay Eyfel görünüyor. Görünüyor mu size? Evet şu. Bakın şu Eyfel Kulesi. Oraya gideceğiz. Oradan da Şanzelize Caddesi var. Oraya gideceğiz. Öyle. Böyle yani. <laughs> Bakın şurası Eyfel. Şu. <laughs> Evet. La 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 la. Böyle kocaman bir yer. Şimdi buranın tepesine çıkacağız. Son bir. Hı hı. Paris'i bir de buradan görelim dedik. Şöyle baya baya yüksek bir yerdeyiz. Kazanıyor.
Aynen, videosunda da şey var.
Ha, böyle miydi?
Tabii ki öyle.
Yeah, okay.
Ya.
Yes. Bir soğan bu.
Bir çorba söyledik şu an.
Bir tık. Bir tık.
Krem brûlée gibi değil mi?
Bilmiyorum. Bakalım beğenecek
Hadi tadım.
Hadi bismillah.
misiniz?
Oha, ben şu an beğendim. Yemeden beğendim eridiği için.
Makaronlarını göster istiyorsan.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Ay şuraya bakayım. Bugün benim doğum günüm. Ve biz ne aldık göstereyim. Makaron aldık. Eğer mum bulursak üfleyeceğim. Bulamazsak böyle yiyeceğiz. Şu benim. Şu benim. Şu şu Efe'nin. Şu şu Bensu'nun. Böyle yani. Hadi üflüyorum.
Bir daha bir daha.
Arkadaşlar Dilara'nın doğum gününü Paris'in en lüks restoranında kutluyoruz.
Hadi bir daha üflüyorum.
Hatta ismi
Ay Dilara
Ay.
ismi neydi?
gülerken söndürdü.
La Dure.
La Dur, La Dur.
La dure. La dur.
Ee, arkadaşlar bizden de beklenecek klasman buydu.
Ama pasta yok, makaron var.
Evet, yokmuş olsa.
Ama yani burada burada yoktu yani. Yoksa olurduk tabii ki de.
<laughs> Yoksa.
Bir daha üfle.
Evet, üflüyorum tekrardan. Tekrar da üfleyeyim madem.
E tabi.
Tabii.
Uhu. <laughs> İyi ki doğdun Dilara'cığım
Silvia.
İyi ki
Teşekkür ederim.
tekrardan.
doğdun. Kameralara oynuyorsun Efe.
İyi ki varsın. <laughs> Estağfurullah.
Bence bunları da sakla.
Ay çok güzel.
En azından altlığına sakla çiçekli.
Aa, bir şey diyeyim mi? Mumlar çok iyi. Baksana farklı.
Evet. Ben
Allah'tan varmış. Bu varmış. İyi ki. <laughs>
Hmm.
bence de saklasak ne olur?
Hiçbir şey.
Çaldılar anlarlar.
Aa.
Hayır.
Ne münasebet.
Bir
Evet. Şimdi mekandan kalktık ve e, Eyfel'i gündüz görmüştük. Bir de gece göreceğiz. O zaman çok daha başka oluyor zaten. Öyle bir de gece görüp sonra saat on bir gibi falan e, otobüsümüz var. Otobüse binip artık döneceğiz. Günübirlik gelmiştik zaten buraya. Öyle yani. on dört Şubat'ı doğum günümü burada kutladık. Bayağı da güzel oldu. Böyle.
dokuz dokuz herkes bekliyor bence.
Bence de.
Of çok güzel.
Anne şu an bayağı güzel. <laughs> Evet.
Vlogumu tam da burada, bu güzel ışıklı yerde kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bugün böyle on dört Şubat doğum günüm. Arkadaşlarımla geldim ve evet, o da durdu. Videom da bitti. <laughs> Evet, arkadaşlarımla böyle güzel, mutlu bir gündü. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Bu arada <laughs> kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Paris'ten, Fransa'dan selamlar. Görüşürüz. Efe'ye bakın. Tövbe tövbe, kaçırılmış gibi uyuyor. Kokuyor.